Günler. Siz Uzun Kulak ailesi misiniz? Evet. Evet. Ben bir tane yaprak LPS alabilir miyim? Giriş için. Tabii. İçeri girebilirsiniz.
Oo, teşekkürler.
Buyurun. Bu tarafta açık büfemiz var. Uuu, her şey çok güzel kokuyor ve gözüküyor da. Her şeyden yiyeceğim. Uuu, çok nefis gözüküyor her şey. Aa anne bak, orada menüler var. Gördüm kızım. Hadi iki tane alalım. Tamam kızım. <laughs> İki tane aldım anne.
Hadi gelin kızlar, yerimize geçeriz. Orada bakarız. Aa, bu arada bir tane daha alabilir misin benim için?
Tabii baba. Al babacığım.
Funny ailesi bizi buraya çağırmıştı. Onlar nerede oturuyordu?
Onlar şuradaki 10 kişilik yerdeler. Siz geçebilirsiniz.
Teşekkürler.
Baba, ben orada oyun oynayabilir miyim? Onları görüyorum.
Tamam, olur kızım.
Arkadaşlar ben geldim. Aa, merhaba. Gidiyorum. Geldim. Ha, neredesiniz?
Arkanı dön.
Ha, buradasınız.
Evet, buradayız.
Hadi gelin kızlar oralar.
İyi yemeler.
Teşekkürler.
Acaba nerede kaldılar hayatım? Sen biliyor musun?
Şuraya bakıp cevabını alabilirsin. Bak işte gelmişler.
Upsi.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gelin buyurun oturun. Teşekkürler Bayan Çile.
Teşekkürler Bay Çali.
Gelin çocuklar buraya oturalım. Ben kardeşlerimi alayım mı anne? Olur kızım. Hadi gel kardeşim. Tamam abla, geliyoruz. Hadi gelin arkadaşlar, yemeğe oturacağız. Zaten geliyoruz. Biz geldik. Hoş geldiniz, oturun. Çocuklar siz şuraya oturun.
İşte geldim. Hadi çocuklar, siz de gelin. Şöyle biz anne ve babamızın yanında oturabilir miyiz? Tabii ki de. Eyvah, Floppy nerede? Sanırım hala oyun yerinde. Alayım mı onu? Tamam, hemen al. Tamam anne, alıyorum. Acaba nerede? Dur şuraya bir bakayım. Aa, uyuyakalmış. Ha, ne oldu, geldik mi? Aa, ya yine beni korkuttun. Hep sen de o çok iyi oluyor. <laughs> Hadi gel, yemek vakti. Oo, her şeyden yiyeceğim. Hadi gel kardeşim, biz de gidelim. Tamam abliş, arkadaşlarım da gelsin. Tamam.
Geldim anne.
Tamam kızım, hoş geldin. Aa kardeşim, beni itme. Yama itmedim. Tamam hadi gel, yemek vakti. Geldim abla. Yuma beni bekle.
Kendim geldim bile.
Ben de geliyorum. Beni unutmayın.
Sen de menüleri unutma. Ups, <laughs> hemen alıyorum.
Aldım bile.
Herkes ilk önce bir tane alsın. Önce babalar, sonra anneler, ondan sonra da çocuklar.
Anne, baba, bizi unutmayın.
Sizi unutmadık. İyi ki korktuk.
Evet, ben de.
Ben dağıtıyorum menüleri. Herkes aldı mı bir tane?
Hayır, biz almadık.
Siz almayacaksınız ki. Sadece anne ve babanızla beraber bakacaksınız.
Birkaç dakikacık sonra.
Ben şöyle
Evet, ben şunu, evet, domates çorbası, şu reçel, şunlar da varmış. Evet, ben şu, anne şu meyve suyu smoothie, aa o smoothie'den alabilir miyim? Lütfen lütfen, aa teşekkürler anne, yay.
Anne, bu gürültü de ne?
Kızım, onlar şuradakilerden geliyor sanırım. Ama bir şey olmaz. Hadi biz devam edelim yemek yemeye. Desin.
Annen haklı, boş verin o sesi. Hadi yemek yemeye devam edelim. Hadi şimdi yemeklerinizi alalım.
Herkes istediği şeyi alsın.
Tamam.
Tamam. Kim hamsi ister?
Ben.
Tamam, herkesi koyuyorum. Yeterse. Ben menüleri alıyorum.
Baba dikkatli ol.
Hepsini aldım. Çekilin. Acaba bu şey ne?
Bir basayım. Eyvah.
Ama çok eğlenceli. Aa, zil sesini duyuyorum. Evet, ne yapabilirim sizin için?
Hı? Benim için şu menüleri geri yerine koyabilirsiniz. Teşekkürler.
Aha, tamam. Ah, yine mi? Aman o kadar da kötü kalpli değilim. Lütfen çekilebilir misiniz?
Tabii.
Teşekkürler. Oh be, hallettim.
Şimdi birazcık bakayım. Neler yapmam gerek? Her şeyi bitirdim. Bir tek süpürmem gerek buraya. Süpürgeyi alayım. Birazdan yaparım. Ah.
Ay, birazcık dinlensem ne olur? Ne kadar da komik bir tane kitap.
Ya.
Birazcık dinleneyim, sonra süpürürüm.
Ah, dinlenmek ne de güzel. Dinlendikten hemen sonra yaparım ben.
Geldik mi? Ah, hocam.
Herkese afiyet olsun.
Çok güzel.
Mükemmel. Aa, şu hamburgerin tadına bak. Nyam, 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 nyam.
Güzelmiş bu şey.
Acaba tamam. Ben bir şey yapacaktım aslında ama ben şuna yine bir basayım.
Eyvah, unuttum uyanmayı. Ah, geliyorum.
Ay ay ay, geliyorum. Aa.
Aynı masa mı? Yine mi? Ne var? <laughs> Yanlışlıkla eğlenceli.
İşte.
Ah, eğlenceliymiş. Büyük insanlar işte. Şimdi uykuma devam edebilirim. Ah, süpürmem gerekiyor, evet.
Elhamdülillah. Anne, baba, oyun oynamaya gidebilir miyiz? Tabii ki de. Yuppi.
Arkadaşlar, hadi evcilik oynayalım ya da şu kaydıraktan kayalım ya da şu arabayı ne oynayalım ya da restorançılık. Evet. Tamam o zaman restorançılık oynayalım. Yuhu. Ben garsonum. Ben aşçıyım. O zaman ben müşteriyim.
Evet, şimdi restorançılık oynuyoruz. Siz misafirsiniz.
Tamam.
Ben süpürgeyi alayım, hemen de şu pislikleri sileyim. Listem orada kalsın. Ay, insanlar acaba burayı nasıl kullanıyor? Çöplük mü olarak hiç bilmiyorum. Ah. Ay. Çocuklar, siz de büyüyünce hiç öyle yapmayın. Çünkü her şeyi çöpe atın. Hem böyle de pis oluyor hem de herkese çok kötü. Baksana ne kadar kötü gözüküyor.
Bir saat sonra.
Ay, sonunda bitti. Of. Ya yerinde farklı birisi oturuyor. Neyse, ben de normal bir yerde oturup dinlenirim işte. Ay.
Ama böyle bir yerde değil. <laughs> Evet, evet, çay çok lezzetliydi.
Aa, onu Evet.
Evet, evet, hamburger güzel miydi?
<laughs> Evet, eğlenceliydi.
Tamam. Evet. Çocuklar, siz de buradaki gibi çöpleri yere atmayın. Çünkü bu pisletir doğayı ve bu çok pis bir şey. Çöp kutusuna atın gitsin. Bu daha iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.